Herkese merhabalar dostlarım. Metin iki T R bagjanamu serisinin altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım pazarımızda satış olmuş mu? Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Bu arada oyunda bir aksaklık var. Dün de giremedim. Sürekli sunucuya bağlanırken hata veriyor ve yine verdi aynı hatayı.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Bütün oyunculara veriyormuş. Forumda da bir şeyler açtılar ama çözüm için adminler herhangi bir şey söylemiyor. Adminler yani Koma, Facebook herhangi bir açıklama yapmıyor. Bu şekilde diyor ve sunucuya bağlanırken hata diyor. Diğer C H'leri deniyorsun. Girebilirsen girebiliyorsun. Giremezsen giremiyorsun. Ben biraz uğraşayım. Girebilirsem sizlere göstereyim. Evet, oyuna girdim fakat C H dörde girebildim. Channel dörde girebildim. Pazarımı açıyorum.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
yirmi sekiz won, sekiz de buradan otuz altı won bir gelirimiz var. Burada yakutlar ve yeşimler kalmış. Onların fiyatlarını belki biraz düşerim ama şu an düşmeyi düşünmüyorum. Biraz da ben daha önce para almıştım. Toplamda yetmiş yedi yetmiş sekiz won kadar paramız oldu. Bunların tamamını won'a çevirelim huzurlarınızda. Tüm paramızı won'a çevirdiğimiz zaman yetmiş dokuz won bir paramız oldu.
Vay koçum benim.
Bizim Channel bire girmemiz lazım. C H bire girmemiz lazım. Bir şeyler almamız, bir şeyler satmamız için. Channel bire de giremiyorum. Sürekli hata veriyor. Bunun da bir yöntemini göstereyim size. Ticaret yöneticisiyle köye gidiyorum. Köye gittikten sonra uyanış heykeline gideceğim. Uyanış heykelinde C H sıfır yazıyor. Sonra tekrar köye geldiğiniz zaman C H bire atmış oluyor sizi. Şu yani ortak C H'ye giriyorsunuz yanılsama heykeliyle birlikte. Şöyle yapıyorum. Şimdi göreceksiniz eğer oyun bizi atmaz, bir hata vermez ise.
Yok ya.
Evet, C H sıfıra döndü burası. Şimdi tekrardan köye döndüğümüz zaman bu C H bir olmuş olacak. Bu arada sizler de yaparsanız, gerçi ben bu videoyu atana kadar umarım bu sorunu çözerler. Tekrar köye ışınlandığınız zaman C H sıfır olan C H bir olacak şimdi. Evet, C H bir oldu. Bu şekilde diğer channel'a girip C H bire geçebilirsiniz. Buradan şimdi ben pazar alanına gideyim. Alınacaklara bir bakalım. Simyalarımın fiyatlarını güncelledim. üçer beşer won aşağıya çektim. Bu zırhı da yüz yirmi beş won'a kadar indirdim. Umarım artık satılır ve pazarımızı açıyorum. Şu anda yetmiş dokuz won paramız var. Bu parayla ne alacağız? Tabii ki önce petimizin kitaplarını alacağız. Hepsi diyelim. En düşük bireysel fiyat diyelim. Canavar avcısı alacağız önce. Canavar avcısı en ucuz on üç won. Onu aldık. Talim alacağız ve Berserker kitabını alacağız. Talim kitabını alıyorum. Talim çok para değil. üç buçuk won. Berserker. Berserker kitabı da iki yedi yüz elli. Bunu da aldım. Bu üç kitabı aldım. Canavar, Talim, Berserker'i okuttuktan sonra petimiz hazır olacak. Bu arada yakutları biraz aşağı koymuşum galiba. Satılmaya başladı. Satılsın. Bizim de işimize geliyor. Elimde son bir pet efsunla vardı. Bunu da pazara ekliyorum. Bir şeyler daha satıldı. Bunların da parasını üzerime alayım. dokuz won'dan ekliyorum. Pet efsunlalar bir dünya vardı üzerimizde. Attık, denedik, şansımız yaver gitmedi. Önce petimizi kasalım, hazırlayalım. Ondan sonra efsununu hallederiz. O çok sorun değil. Üzerimdeki parayla biraz petimiz için mama almaya çalışıyorum. Bu mamalarla birlikte petimizi seksen bire doğru ilerleteceğiz. Birazdan diğer savaşçıyla birlikte uyanışa gireceğiz zaten. Ben envanterlerim dolana kadar biraz mama almak istiyorum. Ben mamaları aldım. Şimdi de elmas almak istiyorum birkaç tane. Biliyorsunuz iç itemlerimizin cevherlerini takacağız. Önce bilezikle başlayalım. İkisi boşa gitti. İki daha attım.
Gene hep yek geldi.
İki zarda seksenlik oldu.
Onun da biri geçti. İki elmas daha alayım. Buradan hepsi diyelim. İki tane daha aldım. Umarım bunlar geçer. Evet, bu tamam. Şu ikiliyi alacağım. Bir de şu dörtlüyü aldığım zaman muhtemelen bizim işimiz tamam olacak. Şunu takalım. Sıra kolyede. Tam denk geldi elmaslar. Şimdi biraz da cennetin gözyaşı alıp bunlara cevherlerini ekleyeceğim ama şimdi eklemeyi düşünmüyorum süreden gitmesini. İcraya gireceğimiz zaman eklerim. Şimdi ben bu üzerindeki mamaları savaşçıya vereyim. Savaşçıyla uyanışa doğru gidelim. Savaşçıyla uyanışa doğru gitmeden önce bizim yine bir iki eksiğimiz var. Biliyorsunuz savaşçıda kullandığımız bloklu kirin e, bizim şamanımızın kirini. Ben şamanı bozmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir kirin ayakkabı bakmak istiyorum. Yine artı dokuz olacak şekilde bloklamalı. Bunlardan güzel işime yarayacak bir tanesini gözüme kestireyim. Bir tane kirin ayakkabı almamız gerekecek. Çünkü birisini savaşçıda, birisini de şamanda kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş S T R olanlar bile kırk wonlara kadar çıkıyor fiyatları. Ben o yüzden altı ve yedinci bonusu olan on kritikli bir tane alıp altı ve yedinci efsununu kendim atmayı düşünüyorum. Onları da yirmi yirmi beş won civarında bulabileceğimi düşünüyorum.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Bakalım huzurlarınızda yirmi üç won'a bir tane bin beş yüz C P on kritik iki bayılma var. bir iki won pahalısı da daha güzeli olursa eğer ok savuşturma gibi bir şeyler olursa onu almak istiyorum. Burada ne varmış? bin beş yüz C P on kritik var yine. Ok savuşturmalı dediğim gibi varsa var ama bunun da altıncı ve yedinci efsunu ekli değil. Burada otuz beş S T R var. Bunda kemik savunmalar var. Bize kemik savunma ihtiyaç değil. Yine bakıyorum. Ok savunması değil, oklardan korunma şansı olması gerekiyor. Eğer bulabilirsem öyle bir şey almayı düşünüyorum. Mesela bunun gibi on kritik on okları savuşturma. Ama bunun da altıncı ve yedinci efsunu ekli değil. Kendimiz ekler miyiz? Kendimiz de ekleyebiliriz. Ama kendimiz eklemeyi düşünmüyorum. O yüzden buradaki yirmi üç won'a olan bin beş yüz C P on kritik ayakkabıyı alacağım. Ve bunun altıncı ve yedinci değiştirmesini birlikte atacağız. Üzerimizde altı tane kutsama var. Bu altı tane kutsamayla umarım kırk ya da elli S T R getirebiliriz. Huzurlarınızda başlıyorum atmaya. Bu arada büyülü S T R de arıyoruz. Ya büyülü S T R ya normal S T R gelmesini istiyorum. İkisinden birisi gelir umarım. elli büyülü S T R geldi. Kalıyorum. Tekte geldi. Bizi yormadı. Yani ikincide geldi. Çok güzel oldu. Buradan da karımızı koyduk. Sıra geldi savaşçı karakterimizin. Bu arada şurada bir tane zehir kılıcı gördüm, onu almak istiyorum. Niye aldığımı birazdan anlayacaksınız. Bunu yerde buldum. Sıra geldi savaşçı karakterimizin kostümünü ayarlamaya. kırk dakikası kaldı silah fişimizin. Nesneden silah fişi çekiyorum. Şuradan tüm ürünler on beş günlük bir silah fişi, kılıç on beş günlük. Evet, elli dokuz ep karşılığında bunu alıyorum. Bir tane de buradan kostüm bonus aktarımı almak istiyorum. Şimdi bu silah fişini buna aktaracağım. Hemen nesne depomdan envanterime indireyim. Evet, nesne depomuz çorba olmuş ama sıkıntı yok. Yine Teoh'tan dayımıza geldik. Buradan diyorum ki bonuslar aktarıldı. Evet, kostüm bonus aktarımını almadık. Onu da alalım hemen. Evet, neredesin neredesin? Kostüm bonus aktarımını da aldım. Evet, Teoh'tan'a diyorum ki bonuslar aktarıldı. Bunu koyuyorum. Alıcıya bunu koyuyorum. kırk dakika kalan da buna koyuyorum. Ve tamam diyorum. Daha sonra bu zehir kılıcını da buna yansıtacağım ki hoş bir görüntü olsun. Onun için de ninjamdan biraz yardım almam gerekecek. Şöyle bir ticaret atalım. Ondan ona bir yüzem aktaralım. Ellem varmış üzerinde. Tamam, ellem olsun. Şöyle nasıl yapıyorduk onu? Yansıtma diyorum. Evet. Şuna şunu yansıtmak istiyorum değil mi? Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Çarımızın dışarıdan görüntüsü on beş gün boyunca bu şekilde devam edecek. Şimdi bu ateş ayakkabıyı ninjamızda kullanacağız. Burada kırk S T R, kırk büyülü S T R'li bir kirinimiz var. Bu kirini tekrar altıncı ve yedinci efsunu değiştirip normal S T R getirmeye çalışacağız. Diğer elli büyülü S T R gelen, yani az önce getirdiğimiz ayakkabıyı da onu şaman aktaracağız. Buna da savaşçımız için elli büyülü S T R yerine normal büyülü S T R getirmeye çalışacağız. Şimdi sıra geldi bu kırk büyülü S T R on okları savuşturma olan kirin ayakkabımıza elli normal S T R getirmeye çalışmaya. beş saniye dört saniye buzun gücü bizim işimizi görmüyor. Biz S T R istiyoruz. Büyülü S T R gelirse de geçeceğim. Zaten kırk büyülü S T R'ye geçtik biliyorsunuz. dört taneyle gelmedi. Ben e, çarlarımda olan diğer kutsamaları indireyim, bir deneyelim. Evet, kirin ayakkabımız burada. otuz iki tane daha kutsamamız var depolarda buldum. Huzurlarınızda atmaya başlıyorum. Umarım bizi çok yormadan elli S T R'yi yakalamış oluruz. Bu arada kırk S T R'ye de dururum. Büyülü S T R'ye durmayı düşünmüyorum. Ama S T R'nin S'sini göremiyoruz. Şu anda on tane attık bile. Diğerine ne kolay da yakaladık öyle. Oo, çok güzel. elli S T R yakaladık. Bu ayakkabı da hayırlı ve uğurlu olsun. Bu ayakkabıyla birlikte hasarımızı da arttırmış olduk savaşçımızda. Bu arada böyle bir güç eldivenimiz vardı. on iki güç getirmiştik. Buna on iki çevik getireceğiz. Bu kalkana da on iki çevik getirmemiz gerekiyor Hidra yaparken şaman için. Ama muhtemelen bu kalkanı bozmam. Ya bu kalkanın iyisini alırım ya da boş bir kalkan alıp elli S T R ile ona on iki çevik getirmeye çalışırım. Onu artık bir sonraki videoda Hidra'ya doğru böyle adım adım gidiyoruz. Çok az kaldı. Hidra'ya gireceğimiz zaman karar veririz. Görmüş olduğunuz gibi nazar tılsımımızın süresi bitiyor. otuz dakikası var ama üzülmeyelim. Hemen burada Nesne Market'te mücevher kutusu var. Buradan aşağı yukarı yirmi otuz tane alacağım. Bu mücevher kutusundan bize ne çıkıyor? Hilal yüzüğü, güç lollipopu, mutluluk yüzüğü, herhangi bir şey bunlardan ne çıkarsa bizim işimizi görecektir. Biraz stoklu alacağım, böyle çark falan olmadığında, yüzük ihtiyacımız olduğunda bu sandıktan idare edelim diye. Bunu göstermeye gerek yok. Ninja'dan da alacağım birkaç tane. Bu üzerimizde bulunsun. yirmi tane aldım. Huzurlarınızda açalım. Bilgelik çöp, bilgelik çöp. Ve yedi günlük nazar hayırlı ve uğurlu olsun. Bunları depoya atalım. Bu sandıkları da depoya atacağım. Görmüş olduğunuz gibi beleşe nazar getirmiş olduk. Ben yirmi tane aldım. İhtiyacı oldukça bu sandıklardan açar. Yüzük ihtiyacımızı görürüz. Bu bilgeliği atabiliyorum. Bu bil-, bu yükseliş, bu bilgelik. Ne farkı var ki? Her neyse. Aa, mücevher kutusunu depoya koyamıyorum. O kötü oldu. Neyse, şu sandık envanterine koyalım. Hani yer kapladığı için kötü oldu. Yoksa yan çardan kullanacağım için değil. Çıkarır yüzüğü koyarım depoya. Nasıl olsa bu koyulabiliyor. kırk S T R'li altı çeviklik olan bir titan kalkan artı dokuz kırk dört won. Bu kadar çok pahalı geldi bana. Yani görmüş oluyorsunuz burada daha düzleri daha ucuzları var. Ben buradan ne alt efsunu ne üst efsunu tam olmayan bir titan kalkan alacağım. Alt efsununa S T R, üst efsununa da on iki çevik getireceğim. Nasıl olsa üzerimizde kutsama da var, efsun nesnesi de var. Ee, bunları da değerlendirmiş oluruz. Zaten bunların efsunsuzları on beş on altı won. Buradan altıncı ve yedinci efsunu ekli herhangi bir titan kalkan almak istiyorum. Evet, on yedi wonlara kadar geldik. Şimdi para buradayken e, parayı çarçur etmeyelim. on sekiz won'a var. Bakalım on sekiz won'a işte çeviklikli veya şeyli var mı? Yani işimize yarayacak herhangi bir efsun olan var mı? Bazen düşüyor bu fiyatlar, o yüzden söyledim. Veya on dokuz won'a. on iki çeviklik var ama bunun yedinci efsunu yok. on blok var. on dokuz yirmi won, hani bir iki won için de şey değil, önemli değil.
Evet, çok da ileri gitmenin manası yok. Şurada on sekiz won'a ben görmüştüm. Görmüş olduğunuz bu Titan kalkanı on sekiz won'a huzurlarınızda satın alıyorum. Ve bunun alt ve üst efsunlarını birlikte getirelim. Şu üzerinde beş tane efsun nesnesi var. Bunu hani öylesine deneyelim. Bununla geleceğini düşünmüyorum ama. Oo, ben size ekranı vermeyi unuttum. Hemen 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 ekranı veriyorum. Yani şuradan bir E S C diyemiyoruz. Şuydu değil mi bizimki daha önce? Bakayım bir. Evet, buydu. Yani bu Titan kalkanını on sekiz won'a aldık. Bunun alt ve üst efsununu birlikte getireceğiz. Şu efsunları da burada kullanalım. Bakalım blok var. Blokla işimiz yok. on iki çevik arıyoruz buna. on iki çevik geldikten sonra altına da elli S T R getirmeye çalışacağız. sekiz çevik geldi. Yanında altıda blok var ama sekiz çevik bizim işimizi görmeyecektir. Buna on iki çevik ihtiyacımız var. Bizim şaman karakterimizde doksan küsür tane efsun var biliyorsunuz. Bu Zodiac efsun getirirken uğraşmıştık. Şimdi ben bunu önce savaşçıya vereyim, alt efsunla uğraşalım. Daha sonra da şamana vereyim, üst efsunla uğraşalım. Kalan yirmi kutsamayla da bu Titan kalkanın altıncı ve yedinci efsununu umarım getiririz. Hızlı hızlı devam ediyorum yine. Buna normal S T R arıyoruz. Büyülü S T R değil. Saldırı değeri artı elliyi verdin gittik. Verdin gittik. Hadi artık ya, yedi tane attık. Yok ya. Patronlardan beceri hasarına ihtiyacımız olsa onu vermez bize. Devam ediyorum. Zehir veriyor, zehir veriyor. Diğer hiçbir efsunu durmuyorum. Büyülü S T R gelse de durmayacağım arkadaşlar. Buna aradığım efsun büyülü S T R geldi. <laughs> Normal S T R maalesef gelmedi. Ben şimdi bunu şamana vereyim. Şamandaki efsunlarla bunun üst efsununu getirelim o zaman önce. Şaman karakterimize girdim. Bu arada kirini de şamana verdim. Şamanımızın kirini de bu şekilde. Şimdi aradığımız efsun on iki çevik buna. on iki çevik bizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Yanına blok vesaire de gelirse çok güzel olur. Ama ekseri aradığımız efsun on iki çevik. Zaten sırf on iki çevik için aldık bu kalkanı. Hızlı hızlı atıyorum. on iki zeka altı güç durmayacağım. Yani böyle çok elit orlu elit bir şey gelmediği sürece durmayacağım derken on şeytan, üç yansıtma, on iki çevik. Tamam, bizim işimizi görecektir. Yani fazlasını atmanın manası yok. Biz sadece hasarımızı daha fazla arttırsın diye on iki çevik efsun aradık. Şimdi ben biraz kutsama çekeyim bu çara. Ondan sonra bunun altı efsununa da bir elli S T R yakışır. yirmi tane kutsamayla birlikte geldim. Umarım bizi zorlamaz. Bu yirmi tane de gelsin. Başka bir şey istemiyorum. İstediğimiz buradan S T R. kırk S T R durur muyum bilmiyorum. Ama istediğim elli S T R. Büyülü S T R'ye durmayacağım. Daha önce de söyledim. Umarım elli S T R hızlı bir şekilde gelir. otuz beş büyülü S T R. Oo, elli S T R patronlardan beceri hasarı çok güzel oldu. Ninjamızın bir itemini daha halletmiş bulunmaktayız. Hemen ninjama vereyim. Şöyle. Buradan da kabul diyorum. Ninjamızın kalkanı da tamam. Şimdi eldiveni de tamam. Eldiven şu anlık şamanda. Kemerimiz var. Bir tane daha kemer alır mıyız bilmiyorum. İhtiyaç yok. Yani bize buradan tılsım, küpe, kemer ve eldiven var. Bunların hepsi diğer çarlarımızda var. Şu anda tek eksiğimiz bizim petimiz. Şimdi ben uyanışa gidiyorum. Savaşçıyla birlikte bu çarın petini bir an önce seksen bir level yapıp Hidra'ya bir an önce başlamak istiyorum. Artık paraya ihtiyacımız var.
Pazartesi para arıyoruz, çarşamba para arıyoruz, Cuma para arıyoruz. Cumartesi günü bir rahat uyuyoruz. Pazar günü huzursuz kalkıyoruz. Çünkü pazartesi yine para lazım.
Yağma petimiz yok. Ee, yağma pet için goblin yapmamız lazım ama şu anda sandık yok, anahtar yok. Böyle goblin anahtarı sandık. Bir de çok goblinden anladığımı söyleyemem. O yüzden şimdi huzurlarınızda uyanışa geçelim. Farmın sonunda görüşürüz. Ben size uyanışın hiçbir kesitini göstermeyeceğim. Hızlı bir saat bir uyanış yapacağım. Petimizi geliştireceğim. Bakalım uyanışın bir saatlik sonunda petimiz seksen bir level'a ulaşmış olacak. Ha bu arada şey alacağız. Biraz da lezzetli lokma almam gerekecek. Ben şimdi çarlarla birlikte uyanışa girdim. Bir saatin sonunda görüşmek üzere. Bir yandan diğer çarla uyanışta kasarken bu çarla da burada mama alıyorum. Diğer çara takviye yapacağım. Uyanıştan geldikten sonra muhtemelen aldığımız mamalar yetmeyecek. Onun dışında bir arkadaşımız zırhımıza yüz on won teklif yaptı. Valla beşe ona bakmayacağım arkadaşlar. Paraya ihtiyacımız var. O yüzden bu zırhı yüz on won'a vereceğim. Zodiac Ora'da öylesine on beş won attım. Çekmezler de hani çekerlerse de işimize gelir zaten. yüz yirmi beşe kadar düşmüştüm. Alan olmayınca artık yüz ondan satıyorum. on won'un on beş won'un hesabını yapacak durumda değilim şu anda. Arkadaşımız yazdı galiba. yüz on won'dan atıyorum. Aleyküm selam. Aynı arkadaşımızsa kuracağım. <laughs> YouTuber mısın sen diyor tam kayıttayken.
Aynen aynen.
Aynen. Neyse şu pazarı açalım. Pazarı da açamıyoruz. Klient yine çöktü. Neyse ben şu ticareti yapayım ben. Bu arkadaş da izliyorsa selam olsun. Buradaki zırhımızı sattık. Paramızı alalım. yüz on won'a verdik. Hayırlı uğurlu olsun. yüz elli beş won paramız oldu. Yine itemlerimizi ben buraya takviyeledim. Evet arkadaşlar, böyle bir zümrüt küpemiz var. kırk S T R'li bunu alıyorum. Bunu yine savaşçıya vereceğim. Savaştaki elli S T R'liyi de ninja'ya takacağım. Neden kırk S T R'li aldım diye sorarsanız elli S T R'liler maalesef ve maalesef doksan won'a kadar çıktı. Atacak kutsamamız da yok. Uğraşmak da istemedim açıkçası. Yani otuz won da çok bir para gibi gelmedi bana. Bunu savaşçıya veririz. İleride imkanımız olursa bunu elli S T R ile değiştiririz. Ama ninjamızda kırk S T R istemiyorum. O yüzden bu küpeyi aldım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Eksiklerimiz yavaş yavaş gidiyor. Kıymetli arkadaşlarım,
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim.
kırk won'a böyle bir buz tılsımı buldum. Hem artı dört hem de kırk S T R var. yirmi beş buz direnci var. Hidra'ya bununla gireceğiz. Daha iyisini bulduğumuz zaman alacağız. Şu anda elli S T R'liler doksan yüz won civarlarına satılıyor. Biz bunu kırk S T R'li alalım. Bizim savaştaki de kırk S T R'li zaten. Muhtemelen bunu kullanırız. Bu artı dört, diğeri artı bir. Bunu zaten hani kullanmasak bile bu bizim için daha avantajlı oldu. Bunu yüksek fiyatlardan da satabiliriz. Şimdi de yirmi sekiz won karşılığında ruh kemerimizi de satın alıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bunu takmayacağım cevherlerinden gitmesin diye. Şimdi de şöyle bir hançer buldum. Hem hançer olması hem de on delici beş kritik bizim işimizi göreceği için bunu da huzurlarınızda satın alıyorum hançer fişini. Yavaş yavaş kostümlerimizi de diziyoruz. yetmiş beş eme şöyle de bir kostüm aldım. kırk dokuz dakikası var. Bunu tabii ki aktaracağız. elli S T R'si için aldım. Bir tane de saldırı hızlı başlık bakayım. En uygun bulabildiğim sekiz saldırı hızı yirmi şeytan gayet de güzel. bir buçuk won'a bunu da alıyorum. Şimdi bu kostümü de yansıttıktan sonra bir hidra denememiz olacak zannedersem. Petimiz şu an yetmiş altı yandan, ben onu da kasıyorum bir yandan. Onu seksen bir yapabilirsek bir hidra denememiz olacak Allah'ın izniyle.
Şimdi kostümleri aktarmak için bu kostümlerin altmış günlük bir set çıkarmamız gerekiyor. Beşli beşli açacağım. Kısmet olursa inşallah çıkaracağız. Oo, çok güzel. Çok çabuk çıkardık. Gayet güzel oldu. Şimdi iki tane kostüm bonus aktarımı alacağım. Silah fişimizin beş günü var. Onu beş gün sonra aktarırız. Ben kostümleri bir ayarlayıp geleyim. Çarımızın kostümlerini ayarladım. altmış gün boyunca kafamız rahat. elli S T R bir kostüm, sekiz saldırı hızı bir başlık, on delici, beş kritikte bir fişimiz var. Bu fiş içime siniyor sinmiyor gibi. E, şimdilik bir idare edelim bununla. Bize yeterli gelmezse bunu yenileriz. Onun dışında eldivenimiz savaşçımızda. Kemeri de aldık. Kemerimiz de burada. Bunu da takmadık. Bu ikisinin cevherlerini ekledikten sonra bir tek eksiğimiz petimiz kalıyor. Petimizi de kasıyorum. yetmiş altı level şu anda dediğim gibi. Ben onu da kasayım. Ondan sonra bir Hidra denemesi. Bu bölüm olmazsa bundan sonraki bölüm mutlaka Hidra deneyeceğiz artık. Şimdi tekrardan uyanışa giriyorum ve görmüş olduğunuz bu pet yetmiş altı seksen bire doğru devam ediyoruz. Evet, karşınızda seksen level Alastor petimiz burada. Şimdi petimizi geliştireceğiz. Gelişim için ben malzemelerini koymaya başlayayım. Yabani pet kitabı, kan kırmızı inci, yeti postu, süs eşyası. Bir yandan yandan bakıyorum bu arada ezberimde değil hiçbiri. Çile burada. Lanet kitabı olması lazım. O da burada. Şimdi besle diyorum ve petimiz seksen bir oluyor. Şimdi de cesur pet için beyaz inci. Ben hemen depodan alıp geleyim. Evet, şimdi de kırmızı, kan kırmızı yok. Beyaz, mavi inci, mavi kemer, cesur pet kitabı, şeytan hatırası burada. Onun dışında ork dişi artılı, dişi artılıyı göremiyorum. Ork dişi artılı burada. Bilinmeyen ilaç artılı, o da burada. Şimdi de petimiz harika seksen bir oldu mu? Şimdi petimiz seksen bir level oldu zannedersem. Evet oldu. Yani buradaki itemler gitti. Bakıyorum, evet. Şimdi sıra geldi kitaplarını okutmaya. Üzerinde yank yok. Ben üzerime bir yank takviyesi yapıp geleyim. Şimdi huzurlarınızda kitapları da okutalım. Canavar avcısı, evet. Talim, evet. Ve berserker, evet.
Üç evetle uğurluyoruz.
Şimdi bunları son seviyeye kadar getirelim. Umarım üzerimdeki yank yeterli olur. Nasıldı? Böyle, aynen bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi petimizin kitaplarını tamamladık. sekiz canavar veriyor, dokuz delici veriyor, dokuz da berserker veriyor bize. Bu petimiz şimdi bize sekiz dokuz dokuz veriyor ama bunun böyle olduğunu aldanmamak gerekiyor kıymetli arkadaşlarım. Buna pet efsununu atacağız. Nasıl atacağız? Şimdi e, alınacak herhangi bir itemimiz kalmadı artık. Bütün itemlerimizi aldık. Ninjamızın eksiği yok. Eldivenimiz burada. Bu arada bu eldivenin efsununu değiştireceğiz. on iki güç yerine on iki çevik getireceğiz. Onun dışında bütün itemlerimiz tamam. İtem tanıtımını Hidra'ya girerken yapmayı düşünüyorum. Ee, merak eden arkadaşlar için. Onun dışında kemerimiz de burada. Petimiz de diğer çarımız da hazır. Ee, dediğim gibi biz şeyleri de yapmıştık. Kostümleri de ayarlamıştık. Tek eksiğimiz pet efsununda kaldı. Üzerimizde kırk beş won bir para var. kırk beş won'a aşağı yukarı dört tane pet efsunu alabiliyorum. Gidip şimdi dört tane pet efsunu alıp dört kez daha şansımı deneyeceğim. Umarım tip beş tip altı yakalarız ve Hidra'ya gireriz. Evet, tüm paramızla pet efsununu aldık. Şöyle göstermek gerekirse bir, iki, üç, dört ve beş tane pet efsunlamız var. beş efsunda umarım artık petimiz tip altı veya tip beş gelir. Tip sekiz istemiyorum bile. Şimdi buradan pet efsunlama sayfasını açıyorum. Önce petimi koyuyorum. Efsunlayı zaten kendisi alıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Varan bir. Değiştiriyorum. Tip üç. Tamam, tip üç.
Kabul edilebilir tip üç. Şimdi tip üçte ne veriyor onu da bir görmek için şöyle şunu kapatalım bir. Bu on oldu, bu on iki oldu, bu da dokuz oldu. Görmüş olduğunuz gibi Berserker on ikiye kadar çıktı. Tip altıda daha da çıkacak. Şimdi devam ediyorum. Kaldı dört efsunumuz. Değiştiriyorum. Varan iki, tip bire düştük. Tamam tamam tamam, moral bozmak yok. Şimdi üçüncü. Üçüncüyü deniyoruz. Varan üç, tip bir. Allah seni kahretsin ya. Tip bir. Evet, dördüncüyü deniyoruz. Dördüncüyü deniyoruz. dört geliyor mu? Tip iki, Allah seni ne yapmasın ya. Son denememiz, son hakkımız. Umarım tip üç bari kalsın da on iki Berserker alalım. Çünkü deneyeceğiz artık Hidra'yı. Tip bir olma. Allah seni ne yapmasın ya. Tip ikide kaldı ya. Çok fazla şey harcadık. E, Pet Efsun harcadık. Yani ne kadar harcadık? sekiz tane bir harcadık. beş tane şimdi aldık. beş mi attık? altı mı attık? Yani on dört on beş tane harcadık ve hala tip ikideyiz. E, günü kırk altı gün geldi. O biraz e, mutlu etti bizi. Yine dokuz dokuz sekizde kaldık. Değişen bir şey olmadı maalesef. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yine paramız olunca Pet Efsun'u alıp bunun Efsun'unu değiştireceğiz kısmet olursa. Sıra geldi çarımızın diğer eksikleri ne var? Buradan görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi, yirmi ve on beşlik delici var. Bu delicinin yirmiliğini alacağım. on beşlik delicimiz de bitiyor. Şey, yirmilik kritiğimiz de bitiyor. Bundan da alacağım. Artık süresi kısa olanları alabiliriz. Üzerimizde biraz ay ışığı var. Onları açıp kritik deliciye takviye yapacağız. Yeşil ve mor potumuz var. Ee, saldırı markalarını kullanacağım. Biraz da balık alacağım. Üzerimizdeki para yetene kadar. Hani çok fazla almayacağım. En azından ilk denemede böyle güzel bir hasar çıkarmak istiyorum. Daha sonrasında zaten masrafsız keseceğiz. Ee, biz dönüşümsüz masrafsız kesmek için bu kadar güzel itemler yaptık. Ee, yoksa bu kadar dediğim gibi şebnemle, balıkla, potla e, kesecek olduktan sonra şimdiye çoktan kesiyorduk. Biz daha masrafsız böyle e, kafamız attığında yok onu ayarlamadan bunu ayarlamadan, yani bu kostümlere bile ihtiyaç yok aslında. E, dediğim gibi Hidra'ya geçince görüşürüz. Ben tek tek ne aldığımı göstermeyeceğim. En son ne aldığımı size gösteririm. Kıymetli arkadaşlar, yirmiye ikilik şebnemler bile maalesef ve maalesef üç onlara çıkmış. Bunlara bu kadar para vermek istemiyorum. on beşlik delici de bizim işimizi görür. E, görmez ondan sonra tekrar bakarız. Yani şu anda yirmiye ikiliye bu kadar para vermek istemiyorum. Yani şuradan onluk alabiliriz, on beşlik alabiliriz, üç eme beş eme. Sıra geldi son eksiğimiz olan eldivenimize on iki çevik getirmeye. Ben on iki güç daha fazla vuruyor zannediyordum. O dönüşümde öyleymiş. Benim yanlış bilgim. on iki çevik normal düz solo keserken daha fazla vuruyormuş. seksen beş tane üstünde çok rahat bir şekilde on iki çevik getiririz umarım. bir de sıfır. Devam ediyoruz. sekiz güç geldi. Şimdi istemediğimiz şeyler gelecek. on iki tamlık falan zor geçeceğiz ama geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu kadar kaldı. Onun için de tek eksiğimiz on iki çevik. on iki çeviğe kadar geçeceğim. Ne gelirse gelsin geçmeyi düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. sekiz çevik geldi. Yanında ne var ne yok bilmiyorum. Geçiyorum. altı çevik geldi. Çevik göstermeye başladı. altı güç. Hmm, altı canlılık. Devam ediyorum. Hadi ama on iki güç yine geldi. Düşüş direnci. Yarı insanlara karşı direnç. Güzel bir efsun ama geçiyorum görmüş olduğunuz gibi. on yarı geldi yine. Ee, yansıtma da var yanında. Şöyle on beş blok, on iki çevik blok geliyorum. Gerçi onu da bilmiyorum eldiveni ama. altı tamlık, on iki tamlık, on iki çevik de çok iyi olur bizim için. Devam ediyorum. Bu arada yirmiyi geçik efsun attık. Şu anda Gelmedi. Ee, öyle çok güzel bir efsun da geldiği söylenemez. Devam ediyorum. Düşüş direnci var. Düşüş direnci güzel, işe yarayan bir efsun. Ama maalesef bizim o on iki tamlık altı güç on yarı direnç ama geçiyorum maalesef. Devam ediyorum. Evet, çeviklik on iki arıyoruz ve aradığımız için gelmiyor. seksen beş efsunu yiyecek muhtemelen bizim. on iki güç geldi yine ama aradığımız efsun on iki güç değil. on iki güç arasak yine on iki güç geldi. Lanet olsun ya. sekiz tamlık, altı çevik, altı tamlık. Yok, istemiyorum ben. Buradan on iki çevik almadan gitmeyeceğim. sekiz zeka, altı güç. Ay anasını ya, bu kadar zor olmaması lazım. Yani beni linçlemeyin, çok güzel item efsunları geçiyorsun diye. Ben çok da anlamıyorum eldivenden. Bizim işimize yarayacak olan çeviklik. O yüzden ben devam ediyorum atmaya. Oo, bunun beşinci efsunla şey yedinci efsunla bu kadar uğraşmamıştık ya. on iki tamlık geldi. Ben bu kadar bizi yoracağını zannetmiyordum, bunu düşünmüyordum yani. Şu anda elliden fazla efsun attık ve maalesef yok, gelmiyor. on iki zeka geldi. altı canlılık. Heh, on iki çevik. on iki çevik, zehre karşı koyma, yavaşlatma şansı, yansıtma vesaire vesaire. Yani bunu şey yapacak, değişecek şeyim yok. Ee, nerede on iki çevik burada. Yanlış şey yapmayalım da. Tamam, ben itemlerimi bir toplayayım. Hidra'nın önüne doğru gidelim. Ee, biliyorsunuz şamanla gireceğiz Hidra'ya kendimize artı vermek için. Ee, şamanla birlikte gittiğimizde görüşürüz. Evet kıymetli dostlarım, bu videoluk bu kadar olsun diyelim. Her şeyi tamamladık. Bir sonraki videoyu ben şimdi bu videonun arkasına çekeceğim. Ee, videonun dakikası biraz uzun olmuş. Bütün eksiklerimizi tamamladık. Her şeyi yaptık. Yerli yerinde. Şu anda sadece Hidra'yı denemek kaldı bize. Ee, bir sonraki bölümün girişinde önce item tanıtımı, arkasından da Hidra kesimi gelecek. Güzel e, bir hasarla Hidra kesmeyi düşünüyorum. Yani güzel bir hasardan kastım otuz K'ların üzerine çıkmayı düşünüyorum. E, denemedim, bilmiyorum. Ben de sizinle göreceğim. Umarım dediğimiz yerlere geliriz. Bu arada item tanımı, tanıtımı bir sonraki videonun ilk dakikalarında item tanıtımı, daha sonrasında ise Hidra kesimi olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.